Ya kardeşim, estaizu billah, katilüllezîne lâ yu'minûne billah ve lâ bil yevmil âhir. Bu Tevbe suresinin ayetidir. Nesh olmamıştır. Tevbe suresi son inen surelerdendir. Nesh olmamıştır. Allah ve ahirete inanmayanlarla ve lâ yuharrimûne mâ harramallahu ve rasûlû. Allah ve Resulünü haram kabul ettiğini haram kabul etmeyenlerle ve lâ dînûne dînel hak. Hak din ne? İnnet dîne indallâhil İslam. Onu da çıkartın diyorlar zaten. Hak dini takınmayanlarla cihad edin. Kimdir bunlar? Minellezîne utül kitap. Kitap sahipleri, yani Yahudi ve Hristiyanları kastediyor. Çünkü öbürlerinden cizye alınmıyor. Zaten cizye sadece ehli kitaptan alınıyor. Hatta yu'tul cizyete an yedin, adam başına, kelle başına vergi ödeyinceye kadar, size cizye verinceye kadar cihad edin. Cizye vermeyi kabul ederlerse harp etmeyin. Müslüman olurlarsa harp etmeyin ya da cizye verecekler. Ve hum sâgirûn. Onlar zelil ve hakir olacaklar. Cizye tahsildarı oturacak Müslüman, o ayakta gelip cizyesini teslim edecek. Çünkü küfrün zilletini taşıyacak ve tadacak. Ve böylece küfründen, zulmünden vazgeçmesine vesile olacak. En nihayetinde İslam devleti güçlü olunca zulmü durduracak, aleme nizam verecek. Küfür devletleri ezik olunca zulüm yapamayacak. Şu anda Amerika bu durumda olsa, Amerika bu durumda olsa, Rusya bu durumda olsa, Suriye bu durumda olur mu? Irak bu durumda olur mu? Filistin bu durumda olur mu? Yemen o durumda olur mu? Türkiye bu durumda olur mu? Doğu Türkistan o durumda olur mu? Myanmar o durumda olur mu? O! Biz ki cizye alacak güçte değiliz. Allah'ın cihat emirlerini terk ettik. Gavurlar güçlendi. Gavurlar güçlenince zulüm arttı, arşa dayandı. Bütün Müslümanı, gavuru mazlum duruma düştü. Öyle mi değil mi şimdi? Balkanların çoğu Müslüman değildiler. Osmanlı oralara girdiğinde. 400 sene yönettiler. Bir tane başı ağrıyan, dişi ağrıyan Müslümandan zulüm gören var mı ya? Devlet olarak konuşuyorum. Şahıs şahısın bir yerine vurur, kırar. O Müslüman Müslümanın da kafasını kırıyor. Onu konuşmuyoruz. İslam nizamında, kanununda, hükmünde bir zulüm var mı? Örneği burada. Şimdi gavurların hakimiyetindeyiz ve bütün Müslümanların, sade Müslümanların değil, ne o işte dünya kadar ülkeler var. Mazlum, Amerika kıtasında değil mi? O bir tane adam var geliyor bize de ikide bir. Neydi o? He? Venezuela, bilmem nere, şura, bura, her yer ezik. Millet perişan. Yahudi hortumluyor bütün milletin parasını, pulunu. Milleti açlıktan kırıyor. Gavuru da kırıyor. Zaten Yahudinin şeyinde Hristiyan da köle. Hristiyan da insan değil ki. Kendinden gayrı herkes köle.
Herkes onlara çalışıyor şimdi ya. Bütün faizler onlara çalışıyor. Yediğin ekmekten alınan faiz Yahudinin bankasına gidiyor. Bütün dünyanın çarkı dönüyor Yahudi'ye ya. Bu zulme kim dur diyecek? İşte bu ayetler onu söylüyor.